Değerli öğrenciler merhaba. Felsefe soru çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. Buna göre Aristoteles'in ahlak anlayışı ile ilgili olarak aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Seneca, Aristoteles'in ahlak görüşünden yola çıkarak kaleme aldığı Mutlu Yaşam Üzerine adlı eserinde hazzı buğday tarlalarında yetişen ve onları süsleyen gelinciklere benzetir. Bu gelincikler o tarlaya ekilmemiştir ya da özellikle ekilmeye çalışılmamıştır. Sonradan bir ek olarak orada bitmiştir. Haz da böyledir. Sonraki bir hedeftir ama yaşama tat katar. Mutluluk ise insan yaşamının veya yaşam tarzının hedefidir. Kendinde amaçtır. Aristoteles'e göre varlıkların ve insan davranışlarının son hedefi iyiye ulaşmaktır. En üstün iyi de mutluluğun kendisidir dedi Aristoteles. İyi ve mutluluğu eşitledi birbirine arkadaşlar. Bakalım. A. Mutluluğun yaşanması için doğru ortamın toplumsal yaşam olduğunu ileri sürer. Burada Aristoteles'in ahlak anlayışında söyleyemeyeceğimiz bir yargı, toplumsal yaşamın ya da mutluluğun nerede olduğuna dair herhangi bir belirleme yapmadı. Doğru ortam neresidir? Buna cevap vermedi parça. Eleyebiliriz. B. Hazzı kişinin bilinçli yaptığı seçimlerin bir sonucu olarak görür. Burada hazzı gelincik tarlalarına benzetti, dikkat ederseniz arkadaşlar. O gelincikler oraya ekilmemiştir ya da özellikle ekilmemiştir ama nihai bir hedeftir, sonraki bir hedeftir dedi haz için. C. İnsanın eylemlerinde özgür seçimler yapması gerektiği düşüncesindedir. Seçimler ve eylemlere de bir vurgu yapmadı. İyilik ve mutluluk ilişkisine değindi. D. Başarılı olmanın erdemli olmakla aynı şey olduğunu düşünür. Başarılı olmanın da vurgulanmadığını görüyoruz arkadaşlar parçada. E. Mutluluğu bireyin iyiyi istemesinin bir sonucu olarak görür. Ne dedi zaten sonda? En üstün iyi de mutluluğun kendisidir dedi. Bu nedenlerle doğru cevabımız E seçeneğinde yer alıyor. Diğer sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilen örnekte dört neden ile ilgili doğru eşleştirme hangi seçenekte yapılmıştır? Aristoteles'in varlık anlayışı ile ilgili bir soru. Aristoteles her şeyin var olma sebebinin dört farklı nedeni olduğunu öne sürer. Bu dört neden maddi neden, formel neden, fail neden ve ereksel nedendir. Ahşap bir sandalye örneğinde bir maddi neden onun ana malzemesi olan ahşap. Evet, bu bir doğru eşleştirme mi arkadaşlar? Doğru eşleştirme varlığın hangi maddeden yapıldığıdır.
İki. Formel neden. Sandalyenin insanların üzerine oturabilmesi için sunduğu yüzey. Formel neden varlığın biçimini ifade eder. Burada da zaten sunduğu yüzey derken doğru bir eşleştirme olduğunu gördük. Üç. Fail neden yapan kişidir. Varlığı ona biçim veren marangoz olarak belirt-, belirtmiş örnekte de doğru bir eşleştirme. Dört. Amaç neden ihtiyaç duyulduğunda insanların oturabilmesi. Hangi amaçla yapıldığını anlatır o varlığın, o maddenin, e, neye, e, karşılık geldiğini, hangi amaca karşılık geldiğini söyler. Bu dört eşleştirme de doğru olduğu için doğru cevabımız E seçeneği. Diğer sorumuzla devam edelim. Evet, Aristoteles'in e, altın orta anlayışıyla ilgili bir soru. Buna göre aşağıdaki durumlardan hangisi Aristoteles'in altın orta ilkesine aykırıdır? Aristoteles'in altın orta ilkesi genellikle her konuda aşırılıktan kaçınmayı ve dengeli, ılımlı bir yaklaşım benimsemeyi tavsiye eder. Örneklerimize, seçeneklerimize bakalım. A. Bir iş adamının tüm birikimini yüksek kazanç için riskli bir girişime yatırması Aristoteles'in altın ortasına aykırı bir durum arkadaşlar. Çünkü bir denge durumu yok, bir ölçülülük durumu yok. İki aşırı uçta yer alma durumu var. B. Kişinin sağlıklı beslenme konusunda dikkatli olması bir dengeye ve ölçülülüğe işaret ediyor. Altın ortaya uygun. C. Bir öğrencinin ders çalışmak için uygun bir zaman ayırması altın ortaya uygun. D. Kişinin gelirine uygun bir bütçe planlaması yapması yine bir ölçüye ve dengeye işaret ettiği için, iki uçta yer almadığı için doğru. E. Bir bireyin sosyal etkinliklere makul düzeyde zaman ayırması da dengeli ve uyumlu ve ölçülü bir yaklaşımı altın orta yaklaşımına uygun bir örnek oluyor. Dolayısıyla aykırı olan A seçeneğinde yer alıyor. Diğer sorumuzla devam edelim. Aristoteles'in bu düşüncelerine göre insan nasıl mutlu olur iki bin yirmi üç A Y T sorusu. Bu dünyadaki en iyi şeyin mutluluk olduğu konusunda insanlar uzlaşmış gibi görünmekteyken, mutluluğun ne olduğu veya nasıl elde edileceği konusunda tam bir fikir birliğinden söz etmek mümkün değildir. Aristoteles'e göre de mutluluk insan için en iyisi, en iyi şeydir. Herhangi bir şeyin iyi olabilmesi için de özünün gerektirdiği işi doğru yapması gerekir. Peki insanın işi nedir? Marangozun, ayakkabıcının belli işleri ve yaptıkları vardır da insanın bir işi yok mudur? Bu iş yaşamak olsa bitkiler de yaşıyor, besleniyor, büyüyor ve çoğalıyor. Duyumsama ise hayvanlarda da olan bir özellik. O halde insana bir tek düşünerek eylemde bulunmasını sağlayan akıl kalıyor. Evet, bakalım. A. Arzularını gerçekleştirdiğinde mi insan mutlu olur? Burada arzulara bir vurgu yapılmadı arkadaşlar. Herkes mutluluğu arzular dedi, onu elde etmeye çalışır dedi ve bunun yolunu da paragrafın sonuna doğru İnsanın düşünerek eylemde bulunmasını sağlayan akla bağladı. B. Diğer insanlara faydalı olduğunda, faydalı olmanın da parçada yer almadığını görüyoruz, eleyebiliriz. C. Duyumsaması zenginleştiğinde, burada duyumsamaya atıf hayvanlarda da olan bir özellik şeklinde bir atıf var ama bunu zenginleştirdiğimizde mutlu oluruz gibi bir yargı yok. D. Ayırt edici niteliğini gerçekleştirdiğinde, işte burada arkadaşlar insanı mutluluğunun e, burada yer aldığını görüyoruz. İnsana ne düşüyordu? Eylemde bulunmasını sağlayan akıl. Çünkü bu iş yaşamak olsa bitkiler de yaşıyor dedi. Besleniyor, büyüyor. E, duyumsama hayvanlarda da olan bir özellik. O zaman insana özgü olan akıl ve düşünme insanı mutlu kılar dedi Aristoteles. E. Doğayla uyumlu yaşadığında, doğayla uyumlu yaşamaya da parçada yer verilmediğini görüyoruz. Bu nedenlerle doğru cevabımız D seçeneğinde yer alıyor.